Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kadife ipten uzun kulaklı tavşan yapacağız. Ben şöyle kulağından bir tane hazırladım. Bundan iki tane olacağı için bir tane de sizlerle beraber hazırlamak istiyorum. Ee, şöyle elimdeki malzemeler, bir tane uzun kulak. Bu kaç numara? dört numara tığ. Şöyle bir yer belirleme ipim var. Şu şekil. Bir de tabi belirlediğim bir marka var ama bu ürünün markasını söylemeyeceğim. Bildiğimiz normal herhangi bir kadife ipten yapabilirsiniz. Öncelikle şöyle yer belirleme ipimi alıyorum. Kulaklarımı da bu şekil koydum. Kulağımı pardon. Hemen şu şekilde iki zincirle başlayacağım. Kulakları trabzandan oluyor arkadaşlar. Şöyle bir tane bağlantı zinciri yapıyorum hemen. Bu şekilde ters çeviriyorum. Şu şöyle. Aradan bir tane geçiriyorum. Bu bağlantı zincirim. Üzerine iki tane zincir çekiyorum. Bağlantı zincirinin üzerine iki zincir yaptım. Birleştirip halka yapıyoruz. Bağlantı zinciriyle birleştiriyorum. Bir zincir çekip halkanın içerisine altı adet trabzan yapacağız. İkili trabzan yapacağım arkadaşlar. Şu şekil bir tane aldım. bir, iki, bir trabzan. Şöyle iki trabzan. üç, dört, beş, altı. altı trabzan yaptım. <clears throat> Hemen şu şekilde spiral örgü tekniğini kullanacağım. Yer belirleme ipimi şurada ilk başladığım yere koyuyorum. Burada birleştireceğim. Tabii kadife olduğu için biraz sıkıntılı. Heh, ben rahat geçirdim. Umarım siz de rahat geçirirsiniz. Burası içeride kalacağı için çok da önemli değil. Yer belirleyicimi taktım. İlk yaptığım trabzanın tepesine batıyorum. Buraya iki tane, pardon sık iğne yaptım. Şu şekilde buraya iki tane trabzan yapıyorum. Evet. Şöyle her trabzanın başına ikili trabzan yapacağım. Bir, şöyle iki, bir, iki. Bu sıra sonuna kadar, ikinci sıranın sonuna kadar toplamda on iki adet trabzan yapmış olacağız. Evet arkadaşlar, bu şekilde ikinci sıramı tamamladım. Şöyle hemen tekrarlayayım. İlk sıraya altı adet, onun üzerine yani ikinci sıraya on iki adet trabzan yaptık. Şimdi üçüncü sıradayız. Yer belirleyicimizi koyuyorum. Bir trabzan yapıp yanına bir artıracağız. Hemen şu şekil bir trabzan yapıyorum. Artırmayı bilmeyen yoktur sanırım ama ben yine anlatacağım, göstereceğim. Bilmeyen arkadaşlara yardımcı olmuş olurum. Hemen alıyorum. Aynı şekilde trabzanı yapıyorum. Aynı yere tekrar batırıyorum. Yani ikinci sıradaki yaptığım işlemi yapıyorum. Önce bir trabzan, daha sonra çift trabzan. Bu şekilde sıramızın sonuna kadar tamamlayalım. Evet, üçüncü sıramı da tamamladım. Bir sık iğne, bir artır olarak. Şimdi iki trabzan yapıyorum, bir artırıyorum. Pardon, sık iğne <laughs> dedim az önce. Hemen iki trabzan yapıyorum, bir artırıyorum. Bir, iki, artırma işlemimi yapıyorum. Bir, iki. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim.
Üçüncü sıramızı da bitirdik. Şu şekil kulağımızın baş e, şekli belli olmaya başladı. Hemen dördüncü sıramıza geçiyoruz. Yer belirleyicimizi koyduk buraya. Şimdi dördüncü sırada üç trabzan bir artırma işlemi yapacağız. Artırmalara devam ediyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde tamamlayacağız. üç trabzan yaptım. Bir artırma yapıyorum. Aynı yere iki kere batıyorum artırma yaparken. Burayı da bu şekilde tamamlayalım. Beşinci sıramızı bitirdik arkadaşlar. üç sık, üç trabzan bir artırma yaptık. Beşinci sıramızı tamamladık. Altıncı sıraya geçtik. Beşinci sırada otuz tane trabzanımız oldu. Şurada toplam otuz tane trabzan olacak arkadaşlar. dört sıra altıncı sırayla birlikte dört sıra artırma eksiltme yapmadan dört sıra öreceğiz. Bu arada yer belirleyicimi buradan çektim. Şu hizadaydı. Buradan çektim çünkü dört sıra öreceğim için saymak için buraya koydum. Siz çekmeyebilirsiniz. Doğru gittiğinizi anlamak için de şu şekil devam etmesi lazım. Şaşmaması lazım. Sayıları da doğru yapıyorsanız eğer kulağınız benimkiyle birebir aynı olacaktır. Şimdi biz burayı dört sıra trabzan yaparak örelim. Evet arkadaşlar, altıncı sıramızı da tamamladım. altı ile on arasını artırma yaptım. Şu kısmı dört sıra. Her trabzana bir trabzan denk. onuncu sıramda bitti. on birinci sırama geldim. Toplam yirmi dokuz adet trabzanım kaldı. Eksiltme arttırma yapmadan bir sıra trabzan öreceğim. Yani yirmi dokuz adet trabzan öreceğim bu sıraya.
Bir eksiltiyorum. Bir eksiltmeden devam ediyorum. onuncu sırada eksiltme yaptım. on birinci sırayı eksiltme yapmadan devam ediyorum. Evet, yirmi dokuz tane trabzanımızı yaptık. Şimdi yine eksiltme yapacağım. on ikinci sıradayız. Bir eksilteceğim. yirmi yedi. Evet, yirmi dokuz tane trabzanımı yaptım arkadaşlar. Şu an çok şekilsiz durabilir. Bakın. Çok da düzgün durdu. Bu şekilde. Kulağımız çok güzel gidiyor. Kocaman bir kulak olacak. Şimdi hemen on ikinci sıraya geçelim. yirmi dokuz tane trabzanımızı yaptık. on birinci sırada artırma eksiltme yapmadık. on ikinci sırada yine başta bir tane eksilteceğim. Şu şekil. Yanındakine batıyorum. Yanındakine batıyorum. Üçünü bir çekiyorum. yirmi yedi tane trabzanım kaldı geriye. Başka hiç eksiltme yapmadan yirmi yedi trabzan örüyorum. Evet, sıra on üçüncü sıramıza geldik. Toplam yirmi sekiz adet trabzanımız kaldı. Eksiltme yapmadan yine bir sıra trabzan öreceğiz. Bir sıra trabzanımızı örelim. on üçüncü sıradayız arkadaşlar. Bu şekilde devam edelim. Evet arkadaşlar, on dördüncü sıraya geldik. Eksiltmelerimiz devam ediyor ama bu sefer farklı bir eksiltme yapacağız. Önce on iki adet trabzan yapalım. iki, şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on bir, on iki tane trabzanımızı yaptık. Bir tane eksilteceğim. Daha sonradan tekrar on iki tane trabzan yapacağım. Şöyle eksiltmeyi tekrar gösteriyorum. Üçünü birden çekiyorum. Geriye şurada başlangıç ipimize kadar on iki tane kaldı. on iki sırayı da öreceğiz. on dördüncü sıramızı bu şekilde yapacağız. Eğer eksiltmeleri, artırmaları doğru yaptıysanız sayılarınız benimle birlikte aynı çıkacaktır. Aynı kulaklarımızı yapmış olacağız. Şimdi ben bunu, bu sırayı bu şekilde tamamlayayım. Bir tane ortadan eksilttim. Baştan değil, ortadan eksilttim arkadaşlar. on beşinci sıraya geçtim. yirmi altı adet, toplam yirmi altı adet trabzanımız kaldı. Bunları artırma eksiltme yapmadan bu sırayı yirmi altı adet olarak trabzan yapalım. on beşinci sıramızı yirmi altı adet trabzanla ördük. Şimdi tekrar bir önceki sıramızda, yani iki önceki sıramızda eksiltme yaptığımız gibi eksiltme yapıyoruz. Bir adet eksiltiyoruz. Şöyle eksiltmemizi yaptık. Hemen on bir adet trabzan yapıp tekrar eksiltme yapacağız. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şöyle on bir adet trabzanımızı ördük. Şimdi tekrar bir trabzan daha eksiltiyoruz. Eksiltmemizi yaptık. Geriye on bir adet, şuraya kadar on bir adet trabzan kaldı. on bir adetimizi de tamamlıyoruz. on altı, on altıncı sıramız bitmiş oluyor. on altıncı sıramı bitirdim. on yedinci sırama geldim. Tekrar burada eksiltme yapıyorum başta. Daha sonra on adet trabzan yapacağım. Tekrar eksiltmemi yapacağım. Bu sıramı da o şekilde tamamlayacağım. Bir tane trabzan, bir eksiltiyorum, on trabzan yapıyorum. on yedinci sıramızı bu şekilde tamamlayacağım.
Evet arkadaşlar, burada da bir eksiltip on, on tane trabzanımı yaptım. Tekrar bir eksiltip on trabzan yaptım. Bu şekilde her sırada birer eksiltip sayılarda on sa on, dokuz, sekiz, yedi diye azaltarak bir eksiltme altı trabzana gelene kadar bu şekilde örüyoruz. Daralacak bu kısım. Şurada gördüğünüz gibi önce dardan başladık. Düz bir şekilde dört sıra indik. Daha sonradan daraltarak indik. Şu kısımda farklı bir daraltma yaptık. Lafı çok uzatmak istemiyorum. Ee, yeni yapmak isteyenler, yeni öğrenenler için bu kadar detaylı anlattım. En sonuna da gelelim. Kapatma işlemini de göstereyim. Kulaklarımızı bu şekilde bitirelim. Evet arkadaşlar, son sıramıza da geldim. Şöyle yer belirleyicimi çıkardım. Burada bir eksiltme altı trabzan kaldı. Şurada bir eksiltme yaptım. altı trabzan ördüm. Burada bir eksiltme yapıp altı trabzan ördüm. Böylelikle son sıramı tamamlamış oldum. Hemen şu uçlarını birleştiriyorum şu şekilde. Şuraya bir tane zincir çektim. Hemen bu tarafa geliyorum. Buradan da ilkine batırıyorum. Karşılıklı olarak bu şekilde kapatıyorum. Hemen bunun karşısındaki burada. Ben bazı yerlere çift batıyorum. Tam kapansın diye. Çok önemli değil burası. Hemen son yere de bu şekilde batıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. İpimi uzun kesiyorum. Çünkü dikme işleminde bana lazım olacak burası. O yüzden uzun kesiyorum. Bu şekilde uzun kestim ipimi. Diğer kulağımla birlikte şunu şuradan çıkarıyorum. Hazır oldu. Diğer kulağımı da alayım. Şu şekilde. Evet, kulaklarımız bu kadar. Hemen ellerimize de geçeceğiz. Daha sonra ayak kısmını da öreceğiz. Part birimiz bitti. Umarım size yardımcı olmuşumdur. Sizin örmenize de vesile olurum. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.